Selamlar herkese. Somnia'ya hepiniz hoş geldiniz. Ben Deniz Nastia ve sizler de bugünkü eğlencemizin misafirlerisiniz. Çayınızı kahvenizi aldıysanız, koltuklarınızı arkanıza yaslandıysanız hiç vakit kaybetmeden devam ediyoruz. Bugün yine Portia'dayız. Evet, en son malumunuz çelik kiriş ve köprü kulesi yapmaya çalışıyorduk. Bunlar için gerekli olacak malzemelerden dolayı da baya baya yorgun bir, argın bir şekilde şeye dalmıştık. Ne denir ona? Harabelere gitmiştik. Şimdi hala Gale'in istediği şeyi nasıl yapacağımıza dair bir fikrimiz olmadığının farkındayım. Demir odun tahtası nerede? Onu içeri mi bırakmışım ben acaba? Şu mektuba da bir bakayım. Merlin diyor ki bu benim ilk sosyallikleşimdi biliyor musun? Pek iç açıcı değildi. Bir ilham, bir aydınlanma geleceğini düşünmüştüm ama sanırım yanılmışım. O peri masalı kitapları tamamen yanlışlardan oluşuyorlar ve benim deneylerimi başarısızlıkla sonuçlandırırlar. İşte şu kamerayı al, senindir. İşbirliğin için teşekkürler. Teşekkür ederiz Merlin'cim de yani geliştirilmiş kösele bıçağı. Bize de bir yeni taslak geldi. Neyse Merlin'cim, sana da bir şey demek istemiyorum. Onu da götürüp vereceğiz şimdi. Yorum yapmak istemiyorum sana Merlin. Peki. Hepsini sıralayacağım. Ha, üstündeymiş ya işte. Ha doğru, bizim bir yan sayfamız var değil mi? Ya, bu ne olacak benim bu unutkanlığım? <laughs> Allah'ım. Pekala. Şunu şunu falan bırakayım ben. Yarabbim çok şükür. Peki şimdi şu demir odun tahtasını elime aldım. Aha da şöyle koydum. Diğerlerini de buraya koydum. Tamam, ben bunu geri alayım. Bu arada demir odunun tahtasına daha çok ihtiyacımız olacak. Bugün yukarı çıkarız belki şey yapmaya. Ne denir ona? Demir odunu kesmeye. Demir ağacı kesmeye. Demir odunu değil. Ama anladınız işte ne yapacağınız. Ben de böyle bir insan. Şuradan 2 tane 3 tane daha yaparsın diye tahmin ediyorum. Peki onları da alayım. Bunları da alayım. Demir cevherimiz hala yok. Gördüğünüz üzere. Sen bize odun kömürü üret. Lazım olacak çünkü sonuçta.
Şuraya da yakıt ekle. Tamam. Buraya da yakıt ekle. Lazım oluyor sonuçta. Şuranın durumu nedir? Buranın durumunda yakıt var. Buranın yakıtı var mı? Var da ne üreteceğiz biz burada? Ha, güçlendirilmiş cam üretebilmek için cam üretmemiz lazım. Şöyle bir 10 tane falan cam üretsen lazım oluyor. Bronz boru da üretelim. Şöyle bir 3-5-10 tane. Tamam. Oraya çineleri de ben bir alayım. Buraya da sertleştirilmiş kil atalım. Aynen. Hayırlı uğurlu olsun diyelim. Sonracıma. Şimdi şu güçlendirilmiş camlar üstümde mi? Değil gibi. Onları alırız. Çelik levhaları üretiyoruz. Onları da alacağız falan filan. Şimdi o zaman gidelim. Ay dur bir dakika. Arlo dur. Gitme, koşma.
Hi. This kind of weather's a test of my will.
Ne yapayım? Vallahi benim de. Benim de. Ne dersen ondan. Yani öyle söyleyeyim sana. Al sana atkı hediye edeyim. Umarım beğenirsin. Evet. <laughs> Bu ne saçma bir cümleydi ya. Umarım beğenirim. Satacağım şeyi sana hediye ediyorum. Umarım beğenirim ne lan? Dengesiz. Evet. Şu maillerin olduğu yere şunu vereyim. May, senin için ben kalktım.
Wow, that's a real camera. Must have been hard to make one.
Randevuya çıktım. Üretmedim.
With this camera, we can really make our newspaper shine.
Teşekkürler, teşekkürler. Bir de bana vere vere 200 mü verdin? Allah seni bildiği gibi yapsın. Haydi gittim ben. Petra'ya da gidelim. Petra'ya da şey diyelim. Bize araştırma yap diyelim. Neredeyiz ya? Anam o kadar kasvetli bir yerdeyim ki böyle... Hangi belirlenmiş tuş? Kamera tuşu mu? Nedir mesela o belirlenmiş tuş? Hiçbir fikrim yok, biliyor musunuz? Neyse açsana hocam. Kız. Ha şurası araştırma binası. Bu ne? Ne binası bu? Müze mi ora? Oraya mı yapıyorlar müzeyi? Orası boştu çünkü. Ha, Petra ne haber?
Hi.
Al.
Hi. Did you discover something new?
Tabii tabii.
That should be enough data disks.
Hı hı.
Still, if you want to... The data corruption on these disks are minimal.
Al 20 tane daha vereyim de.
There should be...
Tamam. Tamam canım. Görüşürüz. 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 Evet ben çıkayım.
Gideyim şuradan da satacaklarımı satayım. Ondan sonracıma. Selam. Al sen bunu. Ondan sonra bunu da al. Şunların ikisini de al. Hatta bunları da al. Bunu alma lazım oluyor. Bunu da al. Bunları da al. Bunları da al. Al bunları da al. Tamam. Ne kadar altınımız var bizim şu an? Hiç de bilmiyorum ki. Bakalım. 4000. 10.000'e ihtiyacımız var aklımızda. Gale'in şeyini de yapmamız lazım. Yemeğini. Şimdi Gale'in yemeği için kızarmış diyordu. Bu değil. Hayır. Peki şöyle bir şey yapsak. Bir saniye. Şu pirinci de elime alayım. Önce pirinci atsak. Sonra da sadece bunu atsak. Boşa gitmiş yiyecek oldu. Hiçbir anlamı olmadı arkadaşlar. 3 saniye sersemlemiş vaziyette gezebilirsin hocam. Arlo nereye gidiyorsun böyle? Gidemiyorsun daha doğrusu. Çelik levha ve neydi? Yok canım, niye uyuyalım durduk yere? Çelik levha ve neydi ya? Ben unuttum gitti gene. Ha, güçlendirilmiş cam. Evet, çelik levha. Ay. İlle de oradan başlamak zorunda mıyım canım? Buradan başlayacağım belki. Canım buradan başlamak istedi. Allah Allah ya. Çelik levha etti. Kaç etti? 9. Bir tane daha olmasını bekleyeceğiz. Onu bekleyeceğimize şuradakileri alalım. Bir çelik levha daha yaptıralım. O sırada gidelim. Şey toplayalım. Demir ağacı odunu.
Ondan sonra da Allah kerim ya. Bakacağız artık. Geri dönüp şeyi toplamaya gideriz. Demir. Becerebilirsek. Çek şuradan. Heh. Selam. Sana da şunu verelim geçerken. Hadi görüşürüz. Evet. Şimdi şöyle bir atlayalım hocam. <laughs> Demir ağacı. Bize demir ağacı lazım. Bu demir ağacı değilmiş, tarçın ağacıymış mesela. Şu ikisi arasındaki farkı ayırt edemiyor musunuz diye soranlarınız olabilir. Çok haklı bir soru. Aslında ediyorum ama o an belki öyle olmasını ummuş olabilirim. <laughs> Bilemedim. Evet. Koştum koştum koştum. Şu da mesela şey ağacı. Tarçın ağacı herhalde. Aha, demir ağacı bu tarafta var. Yani kozalak mozalak da toplarsak satarız diye de düşünmüş olabilirim. Sonuçta bu insanlar onlara da para veriyorlar. Bilemedim ki ne diye düşündüm. Haydi bakalım.
Buradan karşıya geçemiyorum. O zaman şu tarafa doğru gideyim. Şu büyük ağacı keseyim. Onun da dibini şey yaparsam oradan da demir ağacı çıkarırım. Çok büyük zaten. Ömrüm bu oyunda kaynak toplamakla geçiyor, yemin ediyorum var ya. Yani o kadar aşağıya çökmeyi nasıl başardın acaba? <sighs> Bu kız bu gidişle evlenemez hocam. Bu kadar kaynak peşinde koşarken. Zor. Zor bacım. Sana geçmiş olsun dileklerimi iletiyorum o yüzden. Evde kaldın gibi geldi bana. Arlo sana pek bakmaz gibi geldi. Ben diyem de. Oy. Haydi gidelim. Şuradan geçersek. Ha. O büyük ağaç herhalde. Şunları öldürürsek. Mesela. Acaba bunlardan o hayvan şeysini çıkarabilir miyim? Kemiğini. Hayvan iskeletini yani. Sarı papyon çıkardım. Yani bunu çıkaramadım ama. Lan. Kız buraya geçsene. Aa, resmen geçemiyor ya. Farkındasınız değil mi? Yani benlik bir şey değil o. Bu ne saçma şeymiş ya. Yukarı çık bari. Gerzek.
Resmen yani o an sırf karşıya geçemediği için ölmek üzereydim. Böyle bir şey olabilir mi? Yok anacığım, yok. Senden bir cacık olmaz. Hadi gidelim. Atım da senin kadar yavaş, yemin ediyorum var ya. Şu Panrasa kardeşime bir dalayım. Ha, bunlardan diş çıkıyor mesela. Peki. Ha, yarasa kanadı çıktı. Aha, kafası yarıldı. Tamam. Gel buraya. Tamam. Şimdi buradan buraya hop dik indik. Ha, bir arada satın da alamıyoruz bunu. Öyle de bir problemimiz var. Tamam. Şuradan bunu da buraya aldım. Tamam. Onları da buraya böyle çakar mısın hocam? Sertleştirilmiş killeri. Nerede onlar? Ha, bu tarafta değil tabii, şurada. Benim ekstra bir sayfam var arkadaşlar. <laughs> Bu kızın üstündekilerin ekstra bir yeri var. Aa, bu arada level atlamıştık. Doğru, biz bunu şey yapmamışız, vermemişiz. Ha, defansımızı artıralım. Tamam. Defansımızı da artırdık. Sıradaki gelsin. Sen bir tane daha. Bu neymiş ya? Bundan mı yapsak? Bundan da yapalım. Neydi? Ne istiyor? Bronz boru falan istiyor. Bronz boru olması lazım. Üstümüzde mi peki? Aynen. Aha. Ay. Tamam. Bronz borunu koyduk. Çelik levhamız kaç tane? 4 tane. Ondan da varmış. İyi. Basit devreler içeridedir diye tahmin ediyorum. Tamam.
Basit devre arıyorum değil mi? Tamam. Bu da mı? Yemek çipiydi. Tamam, onu da yanıma alayım da bir daha vermeyi denerim. Aha, basit devreler. Kaç tane basit devreydi? 3 mü? 5 mi? Ben 3 alayım da. 3'tü sanki çünkü. Gerçi şimdi ben oraya 3 yazdım ama 3'ü üstüme almadım arkadaşlar. Almadım, evet. Allah'ım yarabbim. Bitti bitti. Bitti. Sabredin. Gün sonlanmak üzere. Aldım. Tamam. Çek şuradan. Tamam. Alayım onu da. Ha, şuraya şöyle koyayım. Mesela bu ne üretiyor? Kaliteli deri. Kürk. Hassas kürk. Kaliteli deri üret. Yakıt tükendi. Al. Üret onu mesela. İplik falan üretiriz. Su geçirmez kumaş falan var. Deneriz bir şeyler. Maksat şey olsun. Şimdi burada şey yapalım. Sabaha güçlendirilmiş cam. Gerçi sertleştirme sıvımız yok. Onu da satın alırız ya. Bir yerde satıyorlardı hatırladığım kadarıyla. Ha, yakıt ekle. Tamam. Şuraya da cam ekle. Lazım oluyor. Çek şuradan. Tamam. Şöyle bir bakayım haritadan. Portia Köprüsü için Albert evindedir diye tahmin ediyorum. Oraya hiç gitmeyelim. Bence. Peki. Diğerlerini de satarız artık ya. Sırası gelince. Tamam. Gidiyorum, yatacağım. Haydi bakalım. Ve böylelikle bir bölümün daha sonuna gelmiş bulunuyoruz. Lütfen videoyu beğendiyseniz beğen butonuna basmayı, kanala abone olmayı ve bildirim çanını açmayı ihmal etmeyin. Sizleri çok seviyorum. Sağlıcakla kalın.